Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte <laughs>
Niye bağırıyorsun lan?
Ali çok uzakta. İlk Android telefonu çekiyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi Samsung tarafından üretilmiş iki nokta üç nokta altı Android işletimcisine sahip. Hayır, tabii ki bunu çekmiyoruz. <laughs>
Bunu çekeceğiz. <laughs>
Android bile olmayan Samsung telefonu.
Gitgide düşüyor modeller.
Tabii ki bunu da çekmiyoruz. Tabii ki bunu çekiyoruz. Bu <laughs> yanımda bana aa, Berke Fondo Bey e, bana eşlik ediyor.
Merhaba, evet merhaba.
Arkada da çok ses oluyor. Biz sırf videoya başladık diye yapıyorlar sanırım. Evet, iPhone altı dizel <laughs> açılımını yapacağız sizlerle birlikte. Yani dokundukça cam kırma sesi koyayım mı buraya?
He.
Evet, Mert Bey de sevmek için geldi telefonu. Şöyle bir kabına bakarsak, şunu bir çıkartıp bakacağız ama.
Ana söktü ya lan. Sana sıkıydı.
<laughs> Ben ibneyim çünkü. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi iPhone böyle bir sadelik yapmış. Maalesef on altı gigabaytlık şöyle bir salaklığa düştü. <laughs> Neyse. Ee, bu fiş kısmını niye göstereyim?
Sende para biter mi?
Gördüğünüz gibi epey sade bir tasarım izlemişler. Böyle buralarında bir şey yoksa... Oh, kameraya çarptım. Mert'cim elini çekersen trollemeyi kes. Mert.
Düşecek şimdi.
Tamam, düşmez, ben onu ayarlıyorum. Evet. Açıyor muyuz Berke Bey?
Tabii ki buyurun.
Buyurun siz açın. Ben izleyeyim.
Dın dın.
Pardon, pardon. Eh, önce, açtıktan sonra eh yapman gerek.
Dın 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 dın.
Ve
Benek benek mi olmuş o?
İçinden bir tane iPhone altı çıkıyor ama fark ettiyseniz kendine ait
ne güzel koymuş.
Benek benek mi o?
cam jelatini.
<laughs>
Aa, yapıştırıp göndermişler.
Cam jel-, jelatini yapıştırıp göndermiş. İşte iPhone'un bu olayını seviyorum yani, böyle je-, cam jelat vesaire. Hatta kabı bile arada gönderdikleri oluyor, seviyoruz. Evet, jelatini Berke ile birlikte çıkartacağız jelatinini.
Vay be.
Ama önce bir altına bakalım. Altında neler var neler yok.
Altına bakalım.
Evet, burada kağıtlar olması gerekiyordu. Artık vermiyorlar. <laughs> Artık para, paradan kıstılar. Şöyle çıkar, çıkartıp gösterirsek.
Aa, kulaklığı koymamışlar.
Aa, kulaklığı koymamış. Kulaklığı unutmuşlar arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar.
Şarj aleti de yok.
Şarj aleti de yok. İşte bu kadar iPhone bazı şeyler unutuyor. Çok kötü bir firma gerçekten. <laughs>
Şey duruyor ama.
Diyemiyoruz ki biz dayanamadık açtık falan.
Şey duruyor.
Kabı duruyor. Hatta jelatini falan bile duruyor ama kulaklık yok gördüğünüz gibi.
Vay be.
Evet, şu Allah'ım şunu çıkardım <laughs> yanlışlıkla, bir saniye.
Neyse.
Neyse. Evet. Saat dokuz kırk birde basılmış olan bu <laughs> İşte nasıl kullanılır, ses yüksekliği.
O saat niye dokuz?
Gördüğünüz gibi tuşlar falan değişti. Burada da görebilir, görebildiğiniz üzere. Kapatma açma tuşu buraya geldi.
Evde düzenliyor.
Burada da <laughs> sesler, ses şey etme. Ee, Lightning girişi, bir tane hoparlör var şurada. Ee, kulaklık girişi üç buçuk milimetrelik. Ah, şurada da nerede, bir saniye önce kendim görmem lazım. Şurada da ön kamera, arka kamera, dışarı çıkık gördüğünüz gibi flash vesaire. Evet efendim.
Bu da bildiğimiz pat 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 tuş. Ee, açıyor muyuz jelat? Aa, şu da şu e, elma şeylerini gösteremedik. Evet, onlar çok bizim gibi manyaklar için çok güzel. Aha, bu da artık Apple ürünü oldu. <laughs> O Samsung ilk Android telefonda öyle oldu. Berkeciğim, bana eşlik eder misin? Şu jelatinini çıkartalım.
Tabii ki tabii ki. Bir saniye hemen geliyor.
Et pişireceğiz şimdi biraz da Berke'yle.
Kap ne? Ha.
Hazır mısın Berke? Dur biraz da aşağı getir.
Ve
Ya da dur dur bir dakika şu.
bak bak. Buraya dikkat. Bak bak mangalda yanan et gibi bak.
Mert o yaptığından sesi duyam- duyamadık ama.
Hoppa.
Evet, böyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır sesler geliyor orada.
Ve jelatin.
Ve jele ve ama içinde jelatin var gördüğünüz gibi. Evet Berkeciğim, ee, bize iPhone'la ilgili neler anlatabilirsin? Ben bir iki bir şey gösterirken.
Şimdi efendim iPhone'la şöyle anlatmamız gerekirse.
Aa!
Kendi kendine kapanıyor kutu bak.
Programda gördüğünüz gibi oyunlar oyunlar da inik geliyor. Öyle bir telefon yani, evet.
İnik. <laughs> Allah'ın kırası.
İnik oğlum. İlmek yani. Şurada da sim kart girişi var, göstermeyi unuttum.
Gördüğünüz gibi burada şöyle bir özellik var.
Kapama tuşu, açma tuşu.
Pat pat yapınca aşağı iniyor.
Çok parlak çıkıyor. Pat pat yapınca aşağı iniyor.
Çünkü basketbolcular için olduğu için.
Evet, niye? Aynen. Yani beş S'te yok bu özellik. Çünkü beş S insanlar için. Bu basketbolcular falan filan.
Ama bu pat pat yapınca aşağı inmiyor.
Biliyorum, fark ettim.
Çünkü ne özellikleri var?
Ne özellikler var? Biz de unuttuk. Ben birçok özelliği iPad'de göstereceğim de sen bilmediğimiz şeyleri göstermeye çalış.
Ee, bu şey iPhone altı.
Bu şimdi mesela sağlığa gelelim direkt. İlk göstereceğim şey sağlık. Belki ben de yamuk tutayım da senin gibi.
Siz o kutuyu yeni açmamış mıydınız ya?
<laughs> O kadar aynen uydudan izliyorlar.
Uydudan izliyorlar bizi. Dikkat edin, evinize kadar gelebilir Apple.
NASA bizi falan. Evet. Hava durumunu göster bakayım.
Hava durumu evet.
Hava durumu devam de.
Aa.
Ay tamam de yani.
Sinan Paşa neresi ya?
Sağanak yağışlı şu an. Yağış var.
İstanbul, evet. İstanbul'da hava...
Şu an derece yok. Evet şu an İstanbul dondu.
İstanbul dondu herhalde. Evet, İstanbul dondu.
Evet. <laughs> İstanbul'da
O kadar soğuk ki bakın çift çizgi var. Eksinin eksisi.
eksi eksi eksi.
O kadar soğuk.
Evet şeyi göster bakalım.
Mesela kamera.
Ee, kam a, a, aynen kamerada mesela A, B S çıkmasın.
Aa, Buse çıkıyor.
Darth Vader maskesini taksaydı mesela hiç çıkmazdı falan.
Mesela ağır çekimde böyle bir özellik var kamera.
Ağır çekimde gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Fark ediyorsanız bu hani kamera efeği falan değil, cidden yanıp sönüyor şu an.
Evet. Apple bunu şey yapamıyor.
Düzeltemiyor.
O Bir Gün Gazetesi mi?
Hızlı çekimde böyle bir şey yok.
Hızlı çekimde yok. Normal diğer çekimlerde de yok ama maalesef bu saçma. <laughs> Pardon.
İsteyen var mı?
Arkadaşlar biz bir saniye. Evet. Ee, bunu da atalım.
Bunu da atalım. Sonracıma hmm, foto fotoğraflara girmeyeceğim.
Sonracığıma girme. Bir kötü, bir kötü fotoğraflar var.
Ee,
Mesela iPad'de gösteremeyeceğim bir şey.
Dur dur, dur yapma.
Şöyle göstereyim bir günü de.
No.
Yakında kapanacak olan bir gazete var şu an.
Aa.
Onu da inceleyeceğiz sonra. <laughs> Sonracıma.
Onu inceleyeceğiz.
Dur ay lan.
Yalnız o artık
Ne yapacaktık? Evet. Bu yani iPhone altıyı açtık yani özellik bu.
Evet, kamera.
Ha.
Kameranın çıkıklığına bir bakın.
Şeylerden çıkıklık, evet.
Daha kolay çizilmesi için dışarıda yapmışlar. Bu da Apple'ın satış politikasını destekliyor. Çizilsin alınsın, çizilsin yeni alınsın.
Peki belki bize özelliklerden bahsedin. E, Geekbench'e bakmadan mesela.
Geekbench.
Bench'e pardon.
Hemen bir Geekbench yapalım.
Yapalım.
Bu benim elime nereden geldi?
Telefon büyüdükçe RAM küçülüyor.
Bir baktım elimde bu var.
Evet aynen öyle. Eski iPhone'lara baktığın zaman RAM'ler daha fazlaydı ama artık daha da azaldı ve daha azalmasına kıyasla pek de bir şey değişmedi. Yani hızından ödün vermedi ve
Güçlendi.
evet.
Evet, ben her şeyi anladım.
Bak artık bunu bu amaçla kullanabiliriz.
Şey değil mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz üzere single core'da
Single core. Apple A sekiz kullanıyor bu cihazlar. Ayrıca M.
iPhone altı Averel'i geride bırakan bir iPhone altı dizel var elimizde.
Evet. Evet.
Çünkü burada bak bak Plus bin beş yüz doksan bin altı yüz yedi iPhone altı. Demek ki telefon yükseldikçe performans artmıyor, düşüyor.
Evet.
Yeter. A sekiz işlemci var. M sekiz de var.
bir nokta kırk gigahertz şeyli A sekiz işlemci. Peki internet hızından bahsedin birazcık Berke Bey.
İnternet hızı kötü.
<laughs> Türkiye'deyiz çünkü, evet.
Çünkü Türkiye'de internet çok kötü. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ayrı olaraktan borsalar.
Borsada bayağı düşmüş şeyler.
Evet.
Apple'ınki gene artışta.
Yani evet.
Yahoo, Yahoo düşmüş eksi yirmi.
Evet. Ya hep düşüyor ya.
Yahoo,
Google her zaman gibi arttı.
Google ama Apple biraz daha üst.
Evet, Apple biraz daha yüksek.
Ne yapıyorsun akşam?
Evet, şu an bir şey kalmadı galiba. Videoda ben montajda birleştiririm onları, sıkıntı değil. Evet.
Ee, iPhone altı ile gelen yenilik. Tek elle kullananlar için böyle o neydi be?
Ee, bir daha gösterirsen çünkü düzgün gözükmedi.
Ee, böyle çift tıkladığımız zaman uygulamalar baş parmağımıza
Çift pat pat yaptığımızda ama tık, tıklama değil, pat pat. Ulan içine girdim. Evet, parmak tam parmak boyutuna göre gelmiş oluyor bu sayede.
tam parmak boyutuna geliyor ve kullanım daha kolay oluyor.
Aynen öyle. Aynen daha kolay oluyor. Çünkü neden bu özellik var? iPhone beş S'te falan bu yok. Aynı parmak izi okuyuculuğu falan ama çünkü sen söyle.
Çünkü iPhone beş S insanlar için yapılmış, iPhone altı basketbolcular için, eli büyük olanlar için üretilmiş bir telefon.
Aynen öyle. Evet, yeniden iPhone Do'ya selamlar. Kendisini seviyoruz.
Senin seviyoruz. Bu kenarda gördüğünüz kilit kapatma tuşu.
Yeni aynen yeri değişti tepeye çünkü el uzanmaz.
Ee, önce buradaydı biliyorsunuz.
<laughs> Oraya parmak çıkmaz.
Böyle büyük olduğu için
Onu da pat pat yaparak aşağı indiremiyoruz çünkü.
bunu pat pat yapınca gelmiyor. Onu koysalarmış güzel olurmuş. Neden koymamışlar?
Evet, <laughs> o hakikaten aynen.
Sormak lazım.
Teknoloji o kadar ilerlemedi mi?
Kapatıyorsun, kilit oluyor. Açıyorsun, kilit ekranı geliyor. Fotoğraflarla gelen E, hızlı çekim ve ağır çekim efektleri.
Ağır çekim, hızlı. Bunları update'le diğer iPhone'lara da geldi elbette ama bazı...
beşte sadece beşte ağır çekim yok.
Aynen sadece beşte yok.
Bu fotoğraf, bu kare.
Azıcık sen gözüküyorsun parlamaktan. Çok hareket ediyoruz biz ya, düz duramıyoruz ki.
Bunu bunu neden koydular bilmiyorum. Normal fotoğrafı normal fotoğrafı kesemiyor muyuz?
Aynen karenin o geyiğini biz çözemedik hala Berke ile.
Onu bilmiyorum.
Evet.
Araba geliyor, ezilmeyin.
Evet.
Ee, haritalarda ve hava durumunda şöyle yenilikler var.
Tabii ki. Sana sokup çıkartıyorum ben kamerayı çok.
Sokup çıkar canım, sıkıntı yok.
Şöyle yapacağım. Şöyle böyle yap. Böyle bakacağım.
Ee, şöyle nerede olduğumuz da görünüyor. Harbiye'de gidiyoruz.
O aynen bu kadar ayrıntılı değildi eskiden.
Bu buraya geldi. Daha rahat, daha güzel bir görünüm. Havada soğuk, evet.
Şimdi çevir bakayım onu.
Havada soğuk.
Çevir, sağa çevir.
Ee, bu olmuyor.
Böyle yaptığımızda aynen iPhone altı Plus'ta oluyor ama bunda olmuyor çünkü bu çok küçük.
iPhone altı Plus olduğu için bu bizde olmadı. <laughs> Bu çünkü bu küçük bize göre.
Belki birazdan şuna çarpacak. Evet, hoppa.
Berke çarptı hop.
<laughs>
Vücut atletik olduğu için iPhone altı ile beraber.
Aynen öyle.
Ee, sağlık uygulaması.
Sağlık uygulaması çok gereksiz ve gerekli.
Mesela
Berke dur. Dur bir saniye, sakin yürüyelim. Heh.
mesela şurada görünen adım, yürüme koşma mesafesi ve çıkarılan kat.
Elinden göremiyoruz.
Bugün mesela ilk kaç?
Ha. Evet gerçekten.
Mesela yürümüşüz. dört bin adım atmışım. Günlük mesela altı bin adım. Siz yürüyor musunuz bu kadar? Ben yürüyorum.
Ben de. <laughs> Ben her tarafa yürüyerek gidiyorum.
Sonra Facebook uygulamasına.
Facebook. Facebook nedir Berke?
Facebook burada yazıyor. Ee, bütün barkodlu biletlerinizi buraya koyabiliyorsunuz.
O, sen okur musun onu? Biz
Ve PayPal, Apple Pay.
bu arada aa, Apple Pay aynen. Bu arada efendim Apple'daki bu işte ne bileyim bilen bil, birçoğunuz biliyorsunuz da iTunes işte kodunu şey etme, satın alma, okutmadır, cartçut olayları da değişti maalesef.
Apple Pay sadece Evet. Apple Pay şu an Türkiye'de yok.
Aynen.
Amerika'da çalışıyor.
O yüzden Amerika'ya gideceğiz haftaya.
Amerika'ya gideceğiz. Amerika'da bir bar şeyde yapacağız.
Göstermek için haftaya aynen Amerika'dayız.
Genelde
Ekranda şöyle bug'lar var. Durup dururken bir eğer e, smart case tarzı bir hani ekranı böyle kapattığınızda, şöyle kapattığınızda kabı kapanan otomatik ayarlı bir kap sahibiyseniz onu e, bir an hayır kullanın değil.
kullanmayın.
Onda şöyle bir bug geldi. Telefonunuz birdenbire siz diyelim bir şey internette geziyorsunuz, oyun oynuyorsunuz, tık diye çıkıt edip kapanabiliyor. Öyle bir bug geldi.
Bir de şu var. Kamera dışarıda.
Kamera dışa doğru, evet.
Evet. Daha rahat çizilsin diye
Ben bug'dan bahsediyordum ama <laughs> aynen daha rahat çizilsin diye.
çizilsin diye bu kamera dışarı konmuş.
Dışarı konmuş. Bence iyi yapılmış. Daha fazla iPhone satın alalım diye.
Ve elma ayna gibi sanki.
Ayna gibi, evet.
Evet, bu göt.
Şu Apple eski şeylerde efendim e, bence daha iyiydi Apple'ın şeyleri.
Göte çık. Şurayı çizmiş miyim ben? Burayı çizdim. Ee, bu rengi bence çok güzel. Siyah. Beni sarmadı.
Siyah kötü. Artık siyahdan pek insanlık olarak gına geldik.
Ee, insanlar artık siyah almıyor ve beyaz ve gold'u tercih ediyor.
Beyaz fena değil gibi. Aynen ben de.
Belediye veriyor.
Bir, belediye niye veriyor?
Rahat şöyle. Ee, sonracıma iPhone altı ile birlikte
Hacı merdivenden çıktığınızda telefon. <laughs>
sallanıyor. iPhone altı ile gelen başka yenilikler.
Evet.
Ee, şöyle bir özellik var.
Nedir o?
Görüntü. Bunu görüntüyü buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz.
Görüntü. Aynen büyütüp küçültebiliyorsunuz ki bir bence küçük daha güzel ama
Burada da görünüyor. Burada körler için ekstra görüntü sağlayabilecek şeyler var.
Körler için denmez, görme engeller denir, gerizekalı.
Ama
Denir ya da.
iPhone altının şarjı iPhone beş, beş S ve diğer modellere göre daha çok gidiyor. yirmi dört saat.
aynen iPad gibi artık onun da şarjı gidiyor uzun süre.
Mesela iOS sekiz ile birlikte kullanım alanına gelen pil kullanımından gördüğümüz kadarıyla
Hı hı. Oh, bir saniye, kameramana geçirdiler. Evet.
diyeceksiniz ki nasıl yirmi dört saat gidiyor? Bence gitmiyor.
Bence de gitmiyor çünkü senin bir saniye, evet ne o?
Buradan kullandığımız uygulamalar ne kadar pil harcıyor? Evet.
Evet, gerçekten bu hayatta yaptığımız en saçma
İnceleme oldu aslında.
inceleme oldu, evet.
Niye yaptık onu da bilmiyorum.
Niye ya? Aynen ben de bilmiyorum ama sanmayınız ki bütün incelemelerimiz kötü.
Ama sanmayınız ki iPhone altı aldık diye inceleme yaptık.
Yazmış ki herkes sağ salim gitti mi?
Hocam yolda ölen var deyin.
Hocam otobüs kaza yaptı, hepimiz perişanız. <laughs> Ahiretten yazıyorum.
Ahiretten ya.
yirmi kişilik on altı.
Şu an mesaj geldi.
yirmi bir değiliz ki. Tam yirmi kişi yok, dokuz, altı kişi yok.
Bayağı iyi.
Şu an kavga çıktı.
Şu an <laughs> şu an sokak kavgasındayız.
Olay var ya, olayı çeksene.
Evet, gördüğünüz gibi plakaları alıyoruz. Şu otuz dört D E yetmiş dokuz doksan iki, şu otuz dört T C A on sekiz. <laughs> Bu ikisini de e, trafik aynen Berke Asayiş Şube'den olduğundan, pardon Mert çıkıyormuş.
Ee, ben Asayiş Şube.
Evet, lütfen çekmeyin yani.
<laughs> Dur. Biz kaldırıma ilerleyebilir miyiz arkadaşlar?
Kameralara çıkmayı pek...
Ee,
Buyurun.
Sap gibi. Heh, eyvallah. Buyur Berke Bey. Berke Fondo. Gel buraya. Evet, burada iPhone.
bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Aynen iPhone'da gibi bitirirsen güzel olur. Çakalım. Oh, elime çarptı. E artık kapatın videoyu, bitti video. Yani değil mi Berke?
Şuradan bir yerden kanalımıza üye olmayı unutmayın.
Hayır, aşağıda aşağıda.
Burada bir yerde aşağıda da yorumlarınızı bize yazmayı unutmayın.
Burada aşağıda yorum yorum yeri var. Evet, gerçekten memnun oluruz. Ha, hadi bay.
Hayır.
E akşama ne yapıyorsun kanka?
Şey yapacağım ya işte.
Ha yine mi? Allah belanı versin. Ne sapık herif oldun ya.
Yok yok çekmiyor.
Ha tamam. <laughs>